Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Karın bölgesinde oluşan deformasyonların giderilmesine yönelik farklı yöntemler bulunmakla birlikte bu yöntemler arasında en sık başvurulanlar karın germe ameliyatı ve liposuction. Peki bu iki uygulama arasındaki farklar neler?
Karın germe ameliyatı özellikle deride sarkma varsa bunlarda yapılan bir ameliyattır. Fazla deriyi uzaklaştırma ameliyatı diyebiliriz. Liposuction, deride sarkma yok ama yağlanma varsa bunlara özellikle yağın uzaklaştırıldığı bir ameliyat olarak söyleyebiliriz. Karın germe ameliyatında iz bikini altı bölgesi olarak planlanır. Hasta özellikle iç çamaşırı giydiği zaman veya işte bikiniyle sahile gittiği zaman gözükmesin diye bu bölgede planlama yapılır. Yalnız bu ameliyatta özellikle içeride hem fazla deri alma dışında hem bir göbek şekillendirme hem de içeriden karın kasları dikildiği için hem bel bölgesinde incelme hem de karın kaslarında bir sıkılık ortaya çıkarır. Sonuç daha fit, daha güzel bir karın ortaya çıkarmak için bunlar yapılır.
Liposuction sonrası sürecin nasıl yönetildiği sonuçların uzun vadeli başarısını belirler.
Liposuction ameliyatında nereden aldığımıza bağlı biraz da. Hani karın bölgesini alıyoruz, yanlardan alıyoruz, bacaklardan alabiliyoruz, koldan yapılabiliyor. Aslında yağın olduğu her bölgeden liposuction hemen hemen yapılabilir. Liposuction ameliyatında yüzde yüz yağ almak diye bir terim yok. Yani oradaki yağların yüzde yüzünü alalım. Böyle bir e, terim yok. Sadece uzaklaştırma, yani belli miktarını oradan uzaklaştırıyoruz. Atıyorum bu yüzde yetmiş olabilir, yüzde seksen olabilir. Derinin bütünlüğünü sağlaması için bir miktar yağın orada kalması lazım. Diyelim ki yüzde seksenini aldık, yüzde yirmisi kaldı. Eğer sonradan bir kilo alma olursa bu bölgelerden çok fazla kilo almıyorlar. Daha çok liposuction yapılmayan bölgelerden depolama daha fazla oluyor. Dolayısıyla bu ameliyattan sonra özellikle önerim hastaların kilo almamaları. Çünkü bu defa ameliyatın sonucunu etkiler hem de beklemediği noktalardan kilo almış olurlar. Liposuction bir zayıflama ameliyatı değil. Onu bir defa bilmek lazım. Liposuction özellikle kilo verenlerde, kilo verdim ama belli bölgelerden yağlarım gitmiyor diyenler için yapılan bir ameliyat şeklidir. Bu kilosunu verir, kilo artık gitmiş olur ama belli bölgelerden özellikle karın bölgesi, basen bölgesi, yan bölgeler, bacak içi bölgeleri, buralardan kilo vererek bunu yok etmek zor. Bu bölgelerde liposuction ameliyatı devreye giriyor ve dolayısıyla da bu ameliyatla bu bölgelerdeki fazla yağlardan kurtulmuş oluyorlar.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.